Aksolot severler, videoma hoş geldiniz. Bugün inanılmaz bir oyun oynayacağız. Ne oynayacağız? İnsanlarla kapışacağız ama bir sürü karakter olarak. Şimdi öncelikle bir çark çevirelim. Burada bakın bir sürü. Lütfen şu dört karakterden biri gelsin. Lütfen çevirdik. Hadi bakalım, iyi bir şey. Lütfen. Lütfen dur. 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 Hayır. Hayır. Hayır ya. Bir buçuk x takvi şaka mı ya? Ya inanılmaz hayallerim yıkıldı. Bu o değil mi zaten? Hayallerim yıkıldı ya. Oha, bunları alalım. Oha, bayağı kristal aldık yalnız bir anda. Bir anda bayağı kristal aldık. Ve evet, kapışma gerçekleşecek birazdan. Evet, bende neler var? Bende set var. Oha, şuna bakın. Bunu bununla oynayacağım. Hadi bakalım. İlk defa oynayacağım bu arada. Hiç daha önce denemedim. O da Hana ile oynayacak. Hadi bakalım, kapışmamız başlıyor. İnanılmaz. O kadar heyecanlıyım ki. Gerçekten çok zevkli bu arada. Yani oynayın. Lütfen oynayın. Evet, başlıyoruz. Bu arada videoya geçmeden, hemen buradaki kapışmamız olmadan bir videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdi ben bunun özelliklerini hiçbir şekilde bilmiyorum. Oha, bir şeyler atıyor. Şöyle biraz yavaş. Oha, testere var. Bir saniye, işler değişir. Hayır hayır hayır. Çok hasar yedim. Hayır. Benim yakına gitmem lazım. Yakına gitmem lazım. Yakına gitmem lazım. Hayır. Düştüm bile. Uzaktan vurup vurup durdu ya. Bir saniye bekle bekle. Ben senin yanına geleceğim ki, bekle. Vallahi geldim. Vallahi geldim. Şimdi şöyle vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Uçuyor. Hadi bakalım. Uç uç uç. Tamam tamam. E e tamam. Evet evet evet. Hadi bakalım. Evet bak, hadi bakalım. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Tamam, hayır, düşmedim. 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 Hayır. Hayır. Hayır, geldim geldim geldim. Tamam tamam tamam. İndim indim. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. İndi, indi, indirdik bunu, indirdik bunu, indirdik bunu. İndirdik bunu, hadi. Hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı, hayır. Hayır, düştüm, öldüm. Öldüm, iki canım kaldı ama o ölecek mi artık ya? Haydi, tamam, hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı. Artık bir uçar mısın, uçar mısın be? Uç artık, uç artık, uç, uç, uç artık. Çok zor. Aa, uçmuyor. Şöyle, aha döndüm ve uçtu gitti. Uç git bakalım. Haydi, gel buraya şimdi, gel gel. Alıştım, alıştım, alıştım. Nerede o, nerede o, nerede o? Şöyle ben biraz yukarı çıkayım. Tekrar yukarı çıktık. Tamam, biraz sakiniz şimdi. Sakiniz, o aşağıda bekliyor. Aşağıda bekliyorsun. Şimdi bak, dönüyor dönüyor. Bekle, şöyle sakin yukarı çıkıyorum. Tamam, ben yukarıdayım. Yukarıdayım. Hayır hayır hayır, sakin. Hayır hayır. Hayır, zıplamam lazım. Hayır ya. Ya çok fazla uzaktan yetenek vuruyor. Beriken hepsi yakın olduğu için çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Ama hiç sorun yok, hiç sorun yok, hiç sorun yok, hiç sorun yok, hiç sorun yok. Dön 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 dön. Dönüyorum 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 dönüyorum. Etrafında var ya, inanılmaz dönüyorum ha. İnanılmaz dönüyorum. Dön bakayım, dön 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 dön. Tamam tamam tamam. Hiç sıkıntı yok. Tamam, fake'imi attım, fake'imi attım, fake'imi attım. Yaklaştım yanına. Uç artık. Uç artık. İşte bu. Yavaştan alıştım. Çok iyi. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Tamam. Şimdi o uzaktan bana sıkmaya da, aa, böyleyken vuruyor ama ne anlamı kaldı ki o zaman? Tamam. Tamam. Şöyle dön bakayım. Ben dönüyorum, dönüyorum. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Tamam, dön dön dön. Hadi hadi, yapabilirim, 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 yapabilirim. Tamam. Dön dön dön, tamam, vur vur vur, dön dön dön. Dönmen lazım ama. Dön hadi. Tamam, yetmiş bir, hiç sıkıntı yok, kaybedemem, kaybedemem. Hayır hayır hayır, çok vuruyor, çok vuruyor, çok itiyor beni.
Tamam şöyle attım fake'imi. Böyle attım fake'imi. Ya fake attım ben ona. Fake attım. Say fake'imi. Özel gücüm var. Özel gücüm var. Hayır, denemem lazım. Denemem lazım. Denemem lazım. Denemem lazım. Denemem lazım. Hayır denemem lazım. Denemem lazım. Denemem lazım. Hayır uçtum gittim. Neredeyim ben? Ya öldüm ya. Ve evet yeni savaşa doğru gidiyoruz. Amogus'la oynayacağım. Ne olsam o sefer noob seti oynadık. Bir Mai ile mi oynasak? Mai ile oynayacağım. O da Toro'yu seçti. Hadi bak. Ya yok, Walter'ı seçti. Oha Walter. Bende ise Mai var. Mai bir tık daha ninja gibi ama bakalım kim kazanacak. Bu sefer bir şeyler öğrendiğimi düşünüyorum. Evet geri geldik. Burası nasıl bir map? İnanılmaz. Hadi bakalım. Mai'nin oha. Şöyle tamam uç uç tamam çok iyi. Ben böyle bıçak fırlata fırlata vururum yalnız ben sana, haberin olsun. Tamam şöyle bıçak fırlat bir fırlat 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 tamam kaç. Oha görünmez oldum. Şöyle ben bıçak fırlatmaya devam. Aman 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 en yukarı çıktım tamam. Görünmezim. Tekrar görünmezim. Oha çok iyi. İnanılmaz beğendim karakteri. Sadece bıçak fırlatıyorum ve evet tamam. E tekrar bastım. Oha çok hasar yedim ama. Ama çok hasar yedim, böyle olmaz. Böyle olmaz. Tamam tamam tamam. Oy çok iyi çok iyi. Tamam görünmezim tekrar. Tekrar görünmezim. Oha çok iyi, inanılmaz iyiyim yalnız. Biraz daha vur, biraz daha vur, biraz daha vur. Tamam tekrar görünmez. Tamam çok iyi, tekrar görünmez. Oha şu adam kafa adamın kafası karıştı. Çok iyi. Tekrar görünmezim. Tamam şöyle geri kaçtım bu sefer. Gel bakayım buraya, gel gel. Gel hop tekrar görünmezim. Uçma ama uçma ama uçma ama uçma ama gel artık ya. Patlar arkadaş. Ne zaman yüzde iki yüz elli oldu artık ama. Şöyle biraz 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 koş tamam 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 hiç sıkıntı yok. Tamam şöyle şimdi E'ye bastım. Kaçtım heriften. Şöyle şimdi gel bakayım buraya, sana baltalarımla cevap vereceğim. Gel hop bir anda kaçtık. Bir anda kaçtık. <laughs> Şu an herifi o kadar uyuz ettim ki. Hop tamam tamam in in tamam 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 tamam. Oha oha bu ne? Ne uçtum? Oha bu nasıl bir uçuş? Bu ne? Böyle uçmayı beklemiyordum. İşte bunu beklemiyordum. Hadi ama uçma, bu niye uçmuyor? Uç artık ha. Uç artık, uç artık, uç artık ama uç. Uç artık. Uçar mısın? E ben böyle sana atarım ki böyle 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 böyle. Artık uç. Uç artık. Aa bu ne böyle gitmiyor ya. Git. Aa gitmiyor, inanılmaz. Ha sonunda ya. Tamam ben bu karakteri çözdüm diye düşünüyorum. Şu an düşünüyorum. Şu an böyle düşünüyorum evet. E'ye bastım tamam. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Olabildiğince olabildiğince şey atıyorum. Olabildiğince. Tamam tekrar kaçtım. Biraz stamina toplamam lazım. Ve evet. Evet çok vuruyor. Beni nereden görüyor ya? Tamam kaçtım geri. Tamam hop E'ye bastım. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi tamam. Bu arada bu o kadar fazla yakınlaşıyor ki bana, yani o kadar yakınlaşması aslında yani en zor oynayacağım karakterlerden biri. Karşısında tamamen öyle ya gerçekten. Sen dur, nereye nereye hop. Tamam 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 sakin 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 sakin. Ama çok az vuruyor. on vuruyor. on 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 vuruyor. Bu ne? Bu kadar az vurmasını beklemiyordum işte. Evet biraz stamina topladık. Şimdi tarama vakti. Şimdi tarama vakti. Şimdi tarama vakti. İşte bu işte bu işte bu tamam. Sakin. Sakinim. Şimdi tarıyorum tarıyorum. Tara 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 tara. Tara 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 tamam çok iyi çok iyi çok iyi tamam. Biraz daha tarıyorum. Biraz daha tarıyorum. Olabildiğince olabildiğince bıçak atıyorum hadi artık. Tamam bıçak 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 hop çok iyi.
Bu arada aslında çok iyi yolladım da. Tamam çok iyi. Hop tamam, seni yolladık. Haydi bakalım şimdi. Tamam tamam, sakin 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 hop. Ama ama fake attım sana ben. Heh, tamam şu an geri çekiliyorum. Hayır gelme. O nasıl bir geliş? Tamam hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. En, en tepeye çıkabiliyor muyum? Ha çıktım buraya. Vallahi çıktım. Vallahi çıktım. Gelme sen. Geldi, nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor? Hayır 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 hayır. Tamam bıçak attım, tamam. Atlayamadım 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 atlayamadım. Hayır hayır gelme. Ya çok geliyor. Hayır oha. Oha saçmalığa bak. Nereye uçtum ya? Ya inanılmaz gerçekten. İnanılmaz ya. Uçtum gittim, gelme ya. Çok çok korkunç bu arada. Yani hani gerçekten Walter olmasın. Yani bu çarı oynadığınızda Walter yanınızda olmasın. İnanılmaz korkutucu. Yani ölmemek için gerçekten yapmadığı şey kalmadı. Böyle bir şey olamaz. Yavaş yavaş ölüyor. Hadi öl ya. Ayıp ayıp. Bak yine ölmedi. Dalga mı? Şaka mı? Ya bu nasıl bir karakter? Ölmedi ya. Gerçekten ölmedi ya. Gerçekten inanılmaz ya. Hadi git artık be ha. Sonunda. Sonunda ölmeyi kabul etti arkadaş. Allah çok yakında canlandım. Yok olmaz. Çok yakın olmaz. Nereden biliyor ya? Tamam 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 çok iyi. Şimdi amacımız bu, bakın alt, altta kırmızı bar var. Onu yüz yaptıktan sonra anca ben yeteneğimi açabiliyorum. Sıkabildiğim kadar sıkmam lazım. Sık sık sık. Hayda bu iyi olmadı işte. Bu hiç iyi olmadı işte. Bu bu hiç iyi olmadı. Tamam hop tamam şimdi çok iyi. Gel bakayım buraya. Gel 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 sana sana hayır. Hayır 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 kafama <gasps> Nereye attı beni? Nereye attı beni? Nereye attı? Çöktük ya gerçekten. Ama karakteri o kadar şanssızım ki yani. Gelen karakter o kadar zıt ki ya. İnanılmaz zıt bir karakter verdi oyun. Rakibime göre yani. Bana çok çabuk yakınlaşabiliyor ve ben o yakınlaşmayı kaldırabilecek. Baksana her, her seferinde bu yeteneği kullanıyor ki zaten. Gel buraya ya. İyi tamam gel. Böyle kapışacaksak böyle kapışalım gel. Hadi bakayım. Öl lütfen öl. Lütfen öl. Ya ama bundan kaçıyor bu ya. Saçmalık. Hayır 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 hayır. Gelme gelme lütfen gelme gelme ya gelme ya. Ya ne kadar saçma. Ölmeden geldi buraya. Böyle bir şey mi var? Bundan daha saçma bir şey görmedim gerçekten ya. Gerçekten. Hah sonunda gitti ya. Aa bu ne böyle? Gitmiyor da. Bir canım var ve inanılmaz dikkatli oynamam lazım. Tamam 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 sakinim sakinim. Biraz agresif oynuyor. Bir tık agresif oynuyor ve bu hiç hoşuma gitmedi. Tamam ben kaçıyorum ben kaçıyorum sadece kaçıyorum hop. Gelme ama çok yakınlaştın, çok yakınlaştı, çok yakınlaştı, çok yakınlaştı. Kaçmak için kullandım. O da olur, o da olur, o da olur, o da olur. Gelme ya. Gelme. Gelme, gelme, gelme. Hop hop hop. Ben böyle atmaya devam ediyorum. Ben böyle atmaya devam ediyorum. Gelme. Çok geliyor, çok geliyor. Tamam. Kaçtım. Bir nebze olsun kaçtım. Çok geliyor. Gelme. Tamam, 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 tamam. Olur, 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 olur. Attım. Biraz olsun attım. Biraz olsun attım onu. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Hadi. Kazanabilirim. Ben kazanabilirim. İnanıyorum. Ben kazanabilirim. Tamam. Hayır ya. Hayır ya. Ya o kadar yakındım ki yani o kadar zıt karakterler olmamıza rağmen yani alabilirdim ya. İnanılmaz. Mesela şu an o testereyle olsa kazanmıştım.
Gerçekten yani karakter seçimleriniz inanılmaz iyi olması lazım. Başka açıklaması yok bu oyunun ya. Evet bakalım yeni karakter alabiliyor muyuz? Benim bildiğim burada hemen yeni karakter alabiliyoruz. Kozmetik alabiliyoruz. Kozmetik, hadi bakalım bir tane kozmetik istiyorum. Ben de karakterler de olur. Oha! Oyunaya kostüm geldi. Hadi bir tane daha o zaman. üç yıldız geldi. Bunun üstüne bir tane.